Selamün. Geç hadi. Geçeyim yerine. Selamünaleyküm arkadaşlar. Geç oğlum geç. Geliyorum ben hadi. Tekrar. Aslan oğlum benim. Selamünaleyküm arkadaşlar tekrardan. Bizim koca olan bu akşam yine sürdü arkadaşlar, kovaladı. Kendine de ufak bir darbe var ama Allah'a şükür atlattık. Silahımızı aldık ama yanımıza gerek kalmadı. Aslanım benim yine sürdü. Koyunlara yem veriyordum arkadaşlar. Gece saat şu an 12.30 1 falan. Yarın açacağım bu videoyu. Yani gündüz açacağım. Siz gündüz izleyeceksiniz, göreceksiniz videoyu. Aslan oğlum yine bu akşam silah aldım elime. Ama gerek kalmadı. Tüyümü düzelmeye başladı. Ha kendine var küçük bir darbesi. Aslan oğlum. Şuraya kaptırdı arkadaşlar. Şurasını. Ama kurtardı gene kendini. Sırtı yere gelmedi. Helal olsun adamıma. Tek başına sürdü. Dişi şurada adamın yanına gitti. Aslan oğlum benim. Liderim benim. Ver bir yanak. Aslan oğlum benim. Aslan danam benim. Gel. Yakışıklı oğlum. Aslan oğlum benim. Aslan danam benim. Helal olsun sana. Arkadaşlar helal olsun aslanıma, sürdü tek başına. Daldı da. Ben daldığını ben tam telefonu çıkarttım. Çekeceğim. Kaçmaya başladı arkadaşlar kurt. Çekemedim. Ondan sonra bu peşine gidiyordu. Evin yanına yaklaştırmak için biraz getirdi. Bunu mecbur tasmadan tutup getirmek zorunda kaldım. Çekemedim. Evin yanına yaklaşınca çektim. Ama kurtların resmini, işte videosunu size attım. Şey yaptım yani, paylaştım sizinle kurtları görüntülediğimize dair, köyün içine indiğine dair. Sırt tüyleri falan düzelmeye başladı arkadaş. Arkadaşlar vitaminlerden sonra, serumlardan sonra bizim koca olanın şu andaki bu sırtındaki tüylerin diken diken olmasının sebebi de az önce boğuştuğu için ondan. Aslan oğlum. Hayır hayır, hala yukarılara bakıp durma. Hayır. Hayır Daram. Bu akşam bu kadar macera yeter bize. Bu akşam bu kadarlık aksiyon yeter. Yeter oğlum. Yoruldun. Bacağını da kaptırdın. Yani şey yapalım sana hemen bu akşam videodan sonra bir spreyimizi uygulayalım, mikrop kapma. İğnem bitti. Yarın ben Sinop'a gideyim, hemen bir iğne alayım sana. Silah falan aldım ama arkadaşlar yanıma gerek kalmadı yani, helal olsun. Tüfeğimizi falan aldık ama helal olsun koca olana. Ben gittiğimde vardığımda boğuşuyordu. Tam telefonu çıkarttım. Telefonun ışığını görünce şey yaptı. Kurtlar kaçmaya başladı. Ondan, kurt kaçmaya başladı. Ondan sonra bunu aldım. Getirdim pusuya düşürür diye. Gideceğim diye uğraşıyordu hala.
Yani tasmasından tutup getirdim şurayı direğin dibine kadar. Şu ışın üstteki ışın olduğu yere kadar, ondan sonra geldi. Ama hala da niyeti gitmek istiyor. Hadi geç eve yat oğlum. Aslan oğlum benim. Yakışıklı danam. Ulan yarın sana ciğer alıp geleceğim. Söz. Kemikle ciğer alıp geleceğim. Aslan oğlum. Haydi. Kıs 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 kıs. Tut, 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 tut. <laughs> Yorgunsun değil mi? Yoruldu arkadaşlar şu anda. Hayır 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 hayır. Şaka yapıyorum. Gel buraya. Gel. Yoruldu arkadaşlar. Kendi yoruldu. Ondan da pek. Hadi geç eski eve yat oğlum. Geç hadi. Git. Hadi git. Yürü. Yürü yürü. Hadi yürü. Aa, hiç. Biraz kırgınlık var. Yolda bağırdım falan. Gelirken ben arkadaşlar biraz fırçattım. Gitmek istiyordu. Bakın hala daha yukarısını gözlüyor. Gitmek istiyordu. Göndermedim. Bağırdım falan. Bana falan uzadı biz sinirden. O zaman falan fırçattım ben buna. Ha, geç yere yat. Bakın hafif topallığı var ayağında. Çok hafif bir şey. Şu sırtın tüyleri falan şeyden düzelmeye başladı arkadaşlar. Allah'ıma şükürler olsun. Aslan oğlum bu gece yine görevini yerine getirişini gelsin eski eve yatsın. Yağını falan orada yiyor arkadaşlar. Orada veriyorum. Tamam oğlum git hadi, ben de geçiyorum eve, git. Aslan oğlum benim, helal olsun sana. Helal olsun benim danama. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Allah'a emanet. Helal olsun benim aslan oğluma. Bu gece sürdü görevini yerine getirdi gene.